La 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 la.
Merhaba.
Merhaba, sen kimsin acaba?
Ben misafirim.
Ne misafiri? Biz daha seninle yeni tanışıyoruz.
Gelebilir miyim sizin evinize? Biz, ben misafirim.
Olur.
Bebeğimi, bebeğim, bebeğimi size, size, size bırakabilir miyim? Benim markete gitmem gerek.
Olur.
Sen, sen zenginsin, ben de fakirim.
Hey!
Aa, gel. Beş aldım yanıma.
Al şunu.
Tamam. Bebeğimi vereyim.
Al.
Ne oldu ki?
La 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 la. La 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 la.
Gel. Hadi markete, hadi. Hadi gel parka gidelim ikimiz. Hadi parka gidelim.
Tamam.